Hadis-i şerifte cömertliğin cennete uzanan bir dal olduğu ve ona tutunanın cennete ulaşacağı ifade ediliyor. Mevhibe-i ilahi olan bu istidadı hizmet yolunda inkişaf ettirme için neler tavsiye buyurur?
Cömertlik önemli bir vasıf. Yani hadis-i şerifte cömertlik, insan tutunduğu zaman insan alıp cennete götürecek bir dal deniyor. Yani iyilikler, güzellikler adeta ötelerden, cennetten dünyaya uzanmış bir tubayı cennet gibi. Zaten hep öyle resmetmişlerdir. İbrahim Hakkı Hazretleri de resmederken öyle bir tubayı cennetten bahseder. Kökü yukarıda, dalları aşağıda. Biz de öyleyiz yani. Bu dünyada öyleyiz. Dünyaya öyle gelmişiz. Bu bir nüzuldür veya kavsi nüzul veya ferşiye. Sonra kulluğumuz, Allah yolunda hareketlerimizde urucu sağlar. Ferşiyeyi arşiye çeviririz. Bu defa da yükselmeye durur. Seyir ilallah yapar. İnşallah seyir fillah'a ulaşır. Seyir billah ve minallah, seyir minallah ve billah sırrıyla, şerefiyle şerefiyab oluruz. Her şey öyle ötelerden uzanmış bir dal gibidir. Cömertlik de sanki bir iptir yani cennetten uzanmış ve cömert olan insanla onun arasında miknatisi bir çekme var, bir cezb-i incizap var. Yani o ip yakınına gelen insanlara az buçuk o iple alakalı hususiyetleri taşıyan insanı tutuyor, cezbediyor, mıknatıs gibi. İnsan da bu cezbeyle ilahi incizaba mazhar oluyor, çekilmiş oluyor yani. Onu çekip cennete ulaştırıyor. Onun için bir hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Cömertlik cennetten uzanmış bir dal gibidir. Ona tutunanı alır cennete götürür. Bir çukurdan çıkmak için sağlam yapıştığınız bir ip gibi o da sizi beşeri çukurlardan, hatta cimrilik çukurundan, hisset çukurundan, başkalarını düşünmeme çukurundan, hodgam olma çukurundan, diğer gamlık semasına, başkaları için yaşama semasına yükseltiyor denebilir. Benzeri bir diğer hadis-i şerifte de yine bu tema az farklı olarak işleniyor. Orada da deniyor ki es-sahiyyu, yani yine cömert demek. Es-sahiyyu karibun minallah, karibun minen nas, karibun minel cenneh, ba'idun minen nar. Vel bahilu ba'idun minallah, ba'idun minen nas, ba'idun minel cenneh, karibun minen nar deniyor. Cimri insan Allah'a yakın, insanlara yakın, cennete yakın, estağfurullah yanlış söyledim.
Cömert insan diyeyim önce. Cömert insan Allah'a yakın, insanlara yakın, cennete yakın ve cehennemden uzaktır. Zaten tabii öyle olacak. Cimri insana gelince o Allah'tan uzak, insanlardan uzak, cennetten uzak ve cehenneme yakındır. Bu iki düşünce birbirini takviye edici mahiyette. Ve zaten Cenab-ı Hakk'ın bizim bildiğimiz isimlerinden bir tanesi de Cevat'tır. Bazıları bunun mübalağa şeklini de Cevvat diye kullanmışlardır ama asarda daha ziyade Cevat şeklinde geçer. Bu da cömert demektir. İhsanlarını, lütuflarını karşılık beklemeden etrafa yağdıran demektir. Cömert insan. Meselenin bir yanı şudur, cömertlik ilahi ahlaktır. Bize zaten denmiyor mu mübarek sözlerde? Tehallaku bi ahlakillah, Allah ahlakıyla ahlaklanın. Veya Kur'an ahlakıyla ahlaklanın. Kur'an ilahi ahlakı kristalize ediyorsa şayet, Kur'an ahlakıyla ahlaklananlar ilahi ahlakla ahlaklanmış sayılırlar. Dolayısıyla hadis zatında cevad olan bir insan, yani cömert olan bir insan, o cömertlik ipine sarılıp da o dala sarılıp da cennete gitme meselesinde aslında ta baştan daha Cenab-ı Hak'la münasebet içindedir. O cömertliğiyle Cenab-ı Hak'la münasebet içine geçmiştir. Yani bir yönüyle o Cenab-ı Hakk'ın cevat olma atmosferi içinde bulunuyor demektir. Allah öyle bir atmosfer içinde onun elinden tutmayacak da kimin elinden tutacak? Yani meselenin bir yanı budur. Burada bir ilahi ahlak paylaşması meselesi söz konusudur. O Allah olarak, yaratıcı olarak, biz kul, yaratılan olarak aynı atmosferde aynı şeyleri paylaşıyoruz. İşte böyle bir yakınlık var burada. İlahi ahlak olarak. Bir diğer yanı da şudur. Cenab-ı Hak kutsi bir kısım hadislerinde insanlara iyilikte açık olma meselesini adeta kendisine yapılmış bir iyilik gibi kabul eder. Mesela bir kutsi hadiste buyurur ki, ahirette, kulum ben hastalandım sen beni ziyaret etmedin. O da der ki, kul der ki, çok hocalarımızdan dinlemişsinizdir. Ya Rabbi sen müstahni alel itlaksın. Sen nasıl hastalanırsın ve ben seni nasıl ziyaret ederim? Der ki bilmiyor musun? Benim rahmetime, inayetime muhtaç falan kulum hastalanmıştı. Sen onu ziyaret etmedin. Eğer onu ziyaret etseydin, o mağdur, o kalbi kırık insanın yanında beni bulacaktı.
O kalbi kırık insanın atmosferi benim atmosferimdir. Yani bir yerde böyle kırık, dökük, mazlum, mağdur, mahkum insanlara yapılacak iyilikler sanki zat-ı üluhiyete takdim edilmiş bir iyilik gibi oluyor. Onlara yapılan iyiliği zatına takdim edilmiş gibi Cenab-ı Hak kabul ediyor. İşte bir de bu manada civan mertliğin işlemesi demek, başkalarına iyilik demektir, güzellik demektir, başkalarının sıkıntısını giderme demektir. Ve dolayısıyla bu insan hakikaten bir hablül metine, kopmayan bir ipe, bir dala sarılmış demektir. Mesela bir yanda budur. Bunu ben çok önemli hocalarımızın cami kürsülerindeki tahlillerine bırakarak geçiyorum. Çünkü benden istenen esas soru da bu. Cömertliğin tahlili falan değil. Az buçuk bu meselenin işte birbiriyle münasebetlerine sadece temas etmeye düşündüm ve geçeceğim. Böyle önemli bir haslet olan ve Cenab-ı Hak'tan bize uzanan bu ipten tutunmamız için, evci kemal insaniyete çıkmamız için, bizim için hayati ehemmiyet arz eden işte bu ipi elde etmenin, zat-ı üluhiyetle o ganiye alel ıtlakla aynı atmosferi paylaşmanın, peygamberler silkine girmenin, Kur'an'ın takdiri altına dehalet etmenin acaba yolu nedir yani nasıl kazanabiliriz bu hasleti deniyor. Allah'a binlerce hamd ve sena olsun ki Cenab-ı Hak bizi esas düşünce menfezlerimiz cömertliğe açık bir iklimde yarattı. Biz dini hayata, imani hayata gözlerimizi açar açmaz ki bu bizim için bir diriliştir. Yani bir yaratılış vardır, var olma vardır. Allah bir spermle, bir yumurtanın içinde bizi bir yumurtayla var etmiştir. Annemizin kucağında büyümüş, babamızın vesayetinde serpilip gelişmişizdir. Bu bir var olmadır. Allah'ın yaratmasıdır. Bir de bir gerçek diriliş vardır. O da imana uyanma sayesinde olmuştur. Mesela Kur'an-ı Kerim bu iki şeyin birbirinden farklı olduğunu gösterme sadedinde buyurur ki: Ya eyyühellezine amenü stecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Sizi dirilişe mazhar etmesi için, sizi bâsubâdel mevte ihyaya mazhar etmesi için Allah ve peygamber sizi davet ettiğinde icabet edin. Yani Allah'ın ve peygamberin davetine icabet etme bir diriliş vesilesidir. O açıdan biz bir yaratılmışız fakat bir de diriliyoruz, yani bir bâsubâdel mevt yaşıyoruz. İmana uyanmakla, Kur'an'a uyanmakla, hakikate uyanmakla.
Biz imana, Kur'an'a ve hakikati İslamiye'ye uyanırken aynı zamanda cömertliğe de beraber uyanmış oluyoruz. Nasıl cömertliğe uyanıyoruz? Şöyle olabilirdi bu mesele. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk defa o dönemin o katı kalpli insanlarını Müslümanlıkla bir taraftan İslamiyet'e karşı yumuşatırken bir taraftan da cömertlik mevzuunda yine balmumu gibi yoğuruyor ve yumuşatmaya çalışıyordu. Mesela ilk planda dünya kadar insan ızdırap içinde kıvranıyordu da milletin umurunda değildi. Belki Hazreti Ebubekir gibi cibilliyet itibariyle semada Müslümanlığa göre programlanmış, Hazreti Osman gibi böyle semada Müslümanlığa göre programlanmış insanlar bile cömertliği bilmiyorlardı. Çünkü Efendimiz bir yerde Mudar'dan gelen insanların o acıklı hallerini resmetti, tasvir etti. Gözleri dolu dolu oldu, onlara anlattı. Size sorulacaktır dedi hayatınız. Ne takdim ettiniz onlara? Ya eyyühellezine amenüttakullaha vel tanzur nefsün ma kaddemet ligadin ayetini okudu. O güne kadar böyle şey duymamışlardı. Ve hemen koştu gittiler evlerine. Allah ne vermişse getirdi. O fukaraya dağıttılar. Allah Resulü bir taraftan vahiy ile onların gönüllerini imar ederken diğer taraftan da aynı zamanda civan mertlik adına yumuşatıyordu. Balmumu haline getiriyordu. Çünkü temelde her yönleriyle onları şekillendiriyordu. Bu onlar için yenilerin ifadesiyle yeni bir oluşumdu, yeni bir tekevvündü. Bu her devirde böyle zor olmuştur. Mesela bir Tebuk'e giderken Allah Resulü yine yeniden gönülleri coşturdu. Bildiğiniz gibi hocalarımızdan çok dinlemişsinizdir de o dönemin henüz yaşanmaya başlamadığı bir fasılda hakikaten cömertliğin ne demek olduğunu insanlara anlatmak çok zordur yani. Ancak işte Tebuk'e giderken neler anlattı, neler anlattı. Peygamber suzişi nameleriyle coşturdu onları. Anladılar ki böyle yapılması lazım. Ve sonra herkes gitti evinde ne varsa getirdi. Ve bu hadise harika bir hadise olarak anlatılıyor. Şimdi biz ülfetten, ünsiyetten dolayı ne olacak? Biz her gün yapıyoruz bunu falan diyoruz diyebiliriz de. Fakat hiç yokken böyle bir şey. Bir zulmet karanlığı içinden, civan mertlik adına böyle güneşlerin kol gezdiği bir alemin birdenbire tecelli ve zuhuru öyle büyük bir hadisedir ki hakikaten Firdevsi'nin destanıyla anlatılsa az gelir. Görmeyin. Çünkü merkezde ilk bir çıkıntıdır bu. İlk bir huruç, ilk bir tecelli, ilk bir zuhurdur. Dolayısıyla da o noktada da onların büyüklüğü yakalanamaz. Günümüzde de aynen sizden evvelkiler bir civan mertlik, bir cömertlik, bir insanları sahavet adına yumuşatma, yoğurma, yumuşatma faslı başlattılar. Ben çok defa bezmi demeyi de tercih ediyorum yani. Çünkü o bezm tekkede umum havaya iştirak olabileceği gibi işte aşk-ı meşk insanlarının alemlerine iştirak da denebilir. Bezme gel, bezme gel derler. Aleme gel demek gibidir.
Bidayette bu iş gerçekleştirileceği ana kadar bizim arkadaşlarımız da bilmezdi bunu. Bizim hizmetimiz açısından değil de ben bu İzmir'de kestane pazarı, ilahiyat açılacak filan o günlerde makamı cennet olsun, firdevs olsun, Hacı Ahmet Tatari çoğunuz duydunuz, tanıdınız. O işe göğüs verenlerdendi. Hep aidatla yapılırdı bu iş. Bir gün dedim ki Ali Rıza Bey'e ve ona dedim, böyle bu insanları toplasanız bize böyle birkaç zengini, ben de ilk defa yapacağım bunu. Ben bunlara dedim böyle toptan vermeyi anlatsam. Yani böyle damla damla 2,5 lira, 2,5 lira. Bundan bu ilahiyat fakültesi yapılmaz. Bu İmam Hatip de yapılmaz. Ve biz de Arap fırınından kurtulamayız dedim. İşte ne kadar insan çağırmışlar, böyle bir büyük masanın, uzunca bir masanın etrafını dolduran insan da hiç unutmam. Zannediyorum 15-20 insan ancak vardı. Hacı Ahmet Bey'in makamı cennet olsun, yazıhanesinde olduydu bu iş. Hayatta olan Allah uzun ömür versin, ona da Firdevs nasip etsin. Ali Rıza Bey, onların iyilikleri unutulmayacak kadar büyüktür. Hiçbir şey yok olmadığı dönemde onlar her şeyi göğüslemiş, dine hizmet etmiş insanlardır. Bize de kadir şinaslık düşer. Fakir orada anlattım, ilk defa terledim. Onların en gençleriydim, utanıyordum. Zaten çok anlatmayı da bilemem. Bir iyi anlatan birisi olsaydı yürekten coşarlardı. Fakat aklımda kalan atalar vardı orada ilk defa. Hiç görmemiş, duymamışlar. Hacı Ahmet Bey makamı cennet olsun. O gün 100 bin lira dedi benden. Öbür ikinci zengin de 50 bin lira benden dedi. Hemen üçüncü bir şahıs onların iki katı verebilir. Çok zengin. Orada makamı cennet olsun, ordu bozanlık yaptı o. Dedi benden 5 bin lira dedi. Herkes bir meseleye inandığı kadar verir. Bu söz bitirdi işimizi yani. Fakat sonra öyle tabii 5 binin altına döküldü. Belki 10 bin falan ama devam etti orada. Ve bu güzel bir şey oldu. Baktım ben oluyor yani. Bu şakadan bir şey girdi ama oluyor. Gel zaman git zaman 2-3 sene sonra fakir oradan ayrılınca ora bile zenginlerin vesayetinde kalmıştı. Ben %100, yani sizin 4'te 4'lük 5'te 5'lik dediğiniz arkadaşlarla böyle bir kilim veya iki kilim vüsatindeki bir salonda, işte belki buraların hesapları planları vardı. Daha buranın arsası bile yoktu, rüyası bile görünmüyordu. Arkadaşlara bu defa öyle bir himmetle yaptı. Fakat hakikaten arkadaşlarımız işte o eskiden oraya da veriyorlardı bu arkadaşlarımız. Aidat veriyorlardı. O çok verme meselesini de az duymaya başladılar öyle. Hiç unutmam. İşte o iki kilim üstündeki insanlar o gün himmetle şahlandılar. Böyle toptan verelim dediler. O gün bugün de Türkiye'de cari olan bu toptan himmete müracaat etme meselesi ister bid'at sayın, ister dalalet sayın, ister hidayet sayın, ister himmet sayın, niye sayarsanız sayınız, Devam etmeye başladı ve devam ediyor. Öyle anlaşılıyor ki başkalarının da bu işi iştirak etmeleriyle hidayetleri söz konusu olduğundan dolayı biz kıyamet kopacağı ana kadar da bu işi devam ettireceğiz. Çünkü kim ne kadar himmet ederse o kadar bu işe sahip çıkıyor. Müdafi oluyor, propagandisti oluyor, aynı zamanda himmet ediyor, devam edeceğiz bu işe. Fakat çok kolay olmadı. Bu himmet eden insanlar için de öyleler oldu ki ben bir yerdeki bir misali söyleyeyim. 50 bin lira para verdiği zaman arkadaşımız o merhum oldu. Ondan isteyen arkadaşımız da bugün Asya'da hizmet ediyor. Diyor ki bu 50 bin lirayı verdiğim zaman 50 bin lira o gün de çok para değildi yani. Bir memurun, bugünkü bir memurun böyle 3 kat maaşı kadar bir şey. Vallahi diyor verdiğim zaman böyle yüreğim çıkıp gittiğini zannettim ben diyor. Fakat sonra bütün servetini bile ipotek etseniz, elinizi koysanız hepsini ver. Eğer benden böyle talep etmeseydiniz çok gönül kordum diyecek kadar cömertliğe alıştılar bu insanlar. Ve öylelere alıştı ki şimdi senede bir defa bile himmeti az görüyorlar. Diyorlar ki bir de taksilerimizi satmaya, evlerimizi peylemeye yeni bir himmet şeyi faslı açalım diyor arkadaşlarımız. Bu Konya'da da yapıldı, Ankara'da da yapıldı, İzmir'de de yapıldı, İstanbul'da da yapıldı, belki Erzurum'da da yapıldı. Bu millet vermeye alıştı. Ben şuna getiriyorum meseleyi. Şimdi arkadan gelen nesiller, bu insanların çocukları, kadın, erkek, herkes Allah'ın inayet ve keremiyle neyin nasıl yapılması lazım geldiğini gördükleri için zannediyorum bir daha öyle o hissete, o cimriliğe takılmayacaklar. Hep civan mert olarak yaşayacaklar Allah'ın inayetiyle. Yani şimdi bir arkadaşımız senede kazanacağı şeyin 2 katını taahhüt ediyor. Nereden vereceksin dediğin zaman diyor fabrikanın bir yanını satar veririm diyor. Bunu o kadar tabii kabul ediyor ki bunu hanımı da tabii kabul ediyor. Ve bacılarımızdan haber geliyor. Diyorlar ki hep erkeklere himmet yaptırıyorsunuz. Yani biz niye böyle nasipsizler gibi burada böyle kalıyoruz? Nihayet Samanyolu'nda bir şey olduğunda onlara da bir fırsat doğdu. İnanın yani her yerde böyle döküldü ve saçıldılar. Onun için medya gırtlağına kadar borç içinde ve önümüzdeki günlerde onlar da bir natürel seleksiyonla dökülecekler. Ama Samanyolu maşallah kehkeşanlara taç giydirecek şekilde devam ediyor. Hiç borcu yok. 5 kuruş borcu yok. Bir borcumuz vardı, doğru. Çünkü orada milyonlar sadece uyduyu ödüyorsun. Altyapısı var dünya kadar. İzmirli arkadaşlarımız ne kadar altyapı gittiğini bilirler, Konyalılar bilirler.
Dünya kadar para götürüyor. Korkunç, obur bir şey bu. Öyle gazete mazete değil. Bizim de biraz hazırlığımız vardı, arkadaşlar yapıyorlardı sağ olsunlar bunu ama fakat bu obur şeyi doyuracak kadar değildi. Ama Allah bize öyle erkek, kadın, genç, ihtiyar, kardeşler, arkadaşlar vermişler ki ben nefsim hesabına dediğim gibi siz de rahatlıkla diyebilirsiniz. Ben kendimi çok bahtiyar sayıyorum. Çünkü bu kadar gözde, güzide ve nadide arkadaşım ve kardeşim var. Ve zannediyorum hani İslamiyet'i dünyanın başına taç yapma veya o taca sorguç yapma meselesi söz konusu olsa, böyle bir meselede bile hiç tereddüt etmeden mallarını, canlarını ortaya koyacak ve bu meseleyi de Allah'ın inayet ve keremiyle gerçekleştireceklerdir. Artık bizler şimdi civan mertliğin yaşandığı bir süreç içindeyiz. Ve zannediyorum önümüzdeki nesiller cimriliği unutacaklar. Diyecekler ki bir zaman cömertlik unutulmuştu. Diyecekler ki Allah Allah var da bu insanlar niye vermiyorlar böyle? Madem cennete giden yol buradan geçiyor. Zaten arkadaşların da maşallahı var. Bunu nasıl algılarsanız, mahsederseniz edin. Bir Ramazan himmeti diyorlar. Bir Kurban Bayramı himmeti diyorlar. Bir burs himmeti diyorlar. Bir kuru erzak himmeti diyorlar. Bir de döviz değer kazanınca, bizim para değer kaybedince, Asya'daki okullar karşımıza çıkınca senede bir de ekstra himmet diyorlar. Neredeyse her ay bir kere himmet teşkil edecekler. Maşallahları var. Allah bu duygu ve bu düşünceleriyle serfiraz kılsın. İnayetini üzerimizden eksik etmesin.